Bu videoda elektrikte aktif, reaktif, görünür güç nedir, nasıl ölçülür beraber öğrenelim. Aktif güç bizim gerçekten kullandığımız, işe yarayan, istediğimiz güç. Reaktif güç ise işe yaramayan, şebekemizde çöp olan, boş yere yük olan, trafomuzdaki kullanabileceğimiz kapasiteyi kullanamayız mesela eğer reaktifimiz fazlaysa. Görünür güç şebekeden toplam çekilen, yani aktif ve reaktifin vektörel toplamı, vektörel bileşkesi. Güç üçgenini görüyoruz şu an. Güç üçgeninde bize faz açısını, cosfi ve bunların birbiriyle olan ilişkisini gösterir. Görünür güç birimidir. Sembolü S, U çarpı I. Volt ve amperin çarpımı bize görünür gücü verir. Reaktif güç birimi volt amper reaktif, sembolü Q. Son olarak da aktif güç birimi watt, sembolü de P olarak gösterilir. Aktif gücü örnek verecek olursak mesela bir elektrik motoru. Hiç beş kilovarlık bir elektrik motoru diye bir şey duymazsınız. Kilowatt olarak duyulur, watt olarak duyulur. Reaktif gücü örnek olarak da kondansatörü söyleyebiliriz. Kondansatörü bir kapasitif reaktif güçtür. Aynı zamanda motor da bir reaktif güç üretir ama motorunki endüktif reaktif güçtür. İçinde bobin olduğu için endüktif reaktif üretir. Trafoda bir görünür gücü örnek. Trafo etiketlerinde örneğin on M V A, yirmi M V A falan yazar. Buradaki M V A da bizim megavolt amper. Şimdi resimde gördüğünüz bir trafonun etiketi. Şurada yazan iki yüz kilovolt amper yazısı. Trafo etiketinde başka watt, kilovar diye bir şey göremiyoruz gördüğünüz gibi. iki yüz kilovolt amper, yani bu trafo iki yüz kilovolt ampermiş. Şimdi elimde bir motor var. dört yüz voltta çalışıyor. on amper çekiyor ve kosinüs fi'si sıfır nokta sekiz. Bunun aktif gücü, görünür gücü ve reaktif gücü nedir? Şimdi onu beraber hesaplayalım. Aktif gücümüz neydi bizim? P eşittir U çarpı I çarpı kosinüs fi. Yani volt ve akımı kosinüs fi ile çarparsak bize kaç kilowatt olduğunu söyleyecek. Ona da dört yüz çarpı on çarpı sıfır nokta sekizden üç nokta iki kilowatt. Motorumuzun aktif gücü üç nokta iki kilowattmış. Görünür gücü hesaplamak için de formülümüz yine aynı. S eşittir U çarpı I. Yani volt ve amperi çarpınca oradan görünür gücü bulabiliriz. dört yüz çarpı ondan dört kilovolt amper yapar. Reaktif güç için de kök içerisinde görünür gücün karesi eksi aktif gücün karesinden reaktif gücü bulabiliriz. Görünür gücün karesi on altı milyon yapıyor. Aktif gücün karesi de on milyon iki yüz kırk bin yapıyor. on altı milyondan on milyon iki yüz kırk bini çıkartınca da beş milyon yedi yüz altmış bin kalıyor. beş milyon yedi yüz altmış bin kök dışına çıkınca da iki bin dört yüz volt amper reaktif yapar. Bu da yirmi dört kilovolt amper reaktife eşittir. Şimdi tüm bunları hesapladık. Görünür, aktif ve reaktif gücümüzün ne olduğunu biliyoruz artık. Motor üç nokta iki kilowatt. Ama şebekeden çektiğim dört kilovolt amper. Kullandığımdan daha fazlasını çekiyorum çünkü reaktif gücüm iki nokta dört kilo var. Motorum yüzünden şebekeye reaktif güç de basıyorum. Reaktif gücün önüne geçebilmem için benim tam tersi yönde bir reaktif güç kullanmam lazım. Motordaki reaktif gücüm endüktif reaktif güç. O zaman iki nokta dört kilovarlık bir kondansatör panosu veya bir kondansatör ayarlarsam motorumla aynı anda çalışan, Aktif gücümün tam olarak karşılığı kadar şebekeden görünür güç çekeceğim demektir. Anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Eğer aklınıza takılan bir şey varsa yorumlarda belirtmeniz yeterli. Ve video içerisinde bir hatam varsa eğer lütfen onu da yorumlarda belirtin. Hepinize iyi günler.